Hop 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 hop. Tamam, bitti. Evet, çatımız bitti. Çatı çok güzel oldu. Şöyle aşağı iniyorum. Bunu kıracağım. Hop, atladım. Kıralım. Hop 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 hop. Cam yaptık mı kenarları ki? Bakalım. Bunu kıralım. Cam yapmamız lazım. Pencere açmamız lazım. Pencereyi nasıl açacağım? Ee, neyle kıralım? Kumu bununla kırabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaptık galiba. Ulan bir, iki, üç, dört. Burayı kıralım. Tamam. iki cam mı olsun? Şöyle bakıyorum estetik olarak üç cam olsa nasıl olur? Bırak aç bırak bir, iki, üç. Bırak aç bırak bir, iki, üç. Tamam. Böyle e, kare şekilde de yapacağım. O zaman şunu alıyorum. Bu taşı da kıracağım. Hop hop hop. Bunları da kıralım. Ee, üstte daha kırmaya gerek var mı? Gerek yok gibi ya. Gerek yok. Şöyle alalım bunları da. Aa bak, bunu alamıyoruz. Depo doldu çünkü. Şöyle koyalım. Hop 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 hop. Sandık yapmamız lazım arkadaşlar. Sandık. Hemen sandığımız nerede? Şuradan bir sandık yapalım. Ee, buradan seçebiliyoruz sandığı. Yok. Böyle yapılıyordu galiba. Aynen böyle yapılıyormuş. İyi öğrenmiş olduk. Şöyle bunları atalım, geri alalım. Şöyle sandığı şu köşeye koyalım. Sonra bunlar dursun. Kırık taşı koyalım, bunu koyalım. Basamak kalsın, havuç kalsın, burada dursun. Bunlar da dursun. Patates. Sakar bebek çok sever, patates dursun. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Zaten bunları koyalım yani, gerek yok. Bunu da koyalım. Tohum var, onu ekeriz. Şimdi bunları toplayalım. Hop, topladım. Şimdi diğer camı da yapalım. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman bir, iki, üçüncü şey bu. Bunu kırsak buradan, bunu kırsak. iki camlı mı olsun? iki camlı olsa ne olur? bir, iki koyduk mesela. Buraya kıralım. Buraya da koyalım. Kıralım. Ha, üç yine üç yapacağız. ikiye iki. Aynen üç yaptık. Yine böyle kıralım bunları da. Allah güzel yapıyorum. Böyle kalsın mı ki ortada böyle? Arkayı da böyle yapacağım. Şekil olsun. Şöyle hop hop. Bunu da böyle koyduk. Tamam. Vallahi çok güzel oldu ya. Vallahi ben çok beğendim evimi. Şöyle başka nereye koyalım? Tam bunun bura karşılığında. Şöyle gidelim kıralım. Hop kırdık. Bunu da kırdım. üç değil mi? Aynen üç. Bunu da kıracağım. Vallahi evim diğer evlerimden daha güzel oluyor. Çok değişik oldu.
Şöyle bunu camları koyalım. Hop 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 hop. Allah koydum ha. Hop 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 hop. Şöyle başka ne yapalım? Buraya da şöyle dikey olarak koyalım baştan başa. Şöyle yani. Bu baştan başa olacak. Şöyle bunu da baltayla kıralım. Tamam, kapı gibi aynı. Bir, iki, aynen. Üçü bırakmışız, güzel. Şöyle bunu da kıralım. Bunu da kıralım böyle hop. Tamam. Altı tane cam kalmış. İnşallah yeter. Hop hop, yetmeyecek. Yetmedi. Niye böyle oldu ki? Allah Allah. Ben yapayım şuradan da. Evet, cam yapmak için tabii ki de kum toplamamız lazım. Kumu da şuradan toplayacağım. Çünkü bu tepeyi yok etmek istiyorum. Şöyle kıralım. Hop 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 hop. Yeter mi ki bu kadar? Yetmez ya. Ben yine kırayım. Bol bol olsun. Tamam. Yeter bu kadar. Çok kırmaya gerek yok. Şöyle bunu da alalım da. Ne olur ne olmaz. Kaç tane oldu? otuz dört tane mi? Oo, bayağı iyi. Şimdi bir kumdan kaç tane şey çıkıyor ki? Onu bilmiyorum. Şöyle koyalım. otuz dört tane cam olsun. Kapı yapmamız lazım. Kapıyı da ladin'den oluyor mu? Şöyle. Dur bundan. Şöyle olması lazım. Oluyormuş. üç tane verdi. Güzel. Şimdi kapıyı böyle böyle koyalım. Güzel oldu bence. Bu kapıyı da nereye koyalım biliyor musun? Buraya koyalım. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar, ne güzel oldu kapı. Güzel çalışıyormuş. Şunu da yarım da yapalım. Oo valla güzel. Beğendim. Kaç tane oldu? üç tane oldu. Hemen koysak mı ki? Üstten koymamız lazım. Bir tanesi boşa gitti zaten. Gördüğünüz üzere böyle yıktım ya. Mahmut abi bana çok kızacak da. Ama yapacak bir şey yok ya. Ben Mahmut abinin gönlünü alırım. Şöyle kıralım. Hop hop hop. Niye uğraşayım ki madende taş toplamaktansa buradan geleyim taşımı toplayayım. <laughs> Şöyle kıralım hop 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 hop. Ama bu şey çok güzelmiş ya. Kazmaya bakın arkadaşlar, çok hızlı. Ben bu kazmayı kullanırım. Ama bir şey basıyor bana ya. Baksanıza baloncuklar çıkıyor. Anlamadım ne basıyor diye. Şöyle kıralım. Tavanı da alalım arkadaşlar. Bu çatıyı evin çatısını yaparım. Merdivenlerle yapmış. Allah güzel olmuş. Şöyle kırdık. Hop hop hop. Bunları alabiliyoruz. Daha yerimiz var. Alabiliyormuşuz. Şöyle tamam. Şu üstte de çıkalım şöyle. Hop hop hop. Bunlar Allah.
Aha, evin çatı katı böyle mi? Vallahi güzel. Beğendim. Şöyle kıralım. Hop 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 kırdım. Aa, bunu da kıralım. Hop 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 hop. Allah arkadaşlar evi yıktım ya. Ama bu kadar yeter mi? Yetmez ya, yetmez. Benim evim çok büyük olacak arkadaşlar. Köyde birinci sıra olacak arkadaşlar. Yani Mahmutlar bir bakacak. Bu ev nasıl diyecek. Ya tabii. En iyi ev benim olsun. Evet kırıyorum. Hop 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 hop. Yeter bence ya. Çok kırdık bence. Ya yetmezse gelirim bence, alırım. Zaten buralara bile gelmiş almamışız. Şöyle şunu da kıralım da iki tane. Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar, şöyle kaktüs kıralım mı? Kaktüs kıralım bence. Bir de kaktüs alalım şöyle hop. Kırdım. Tamam, üç tane verdi. Tavşancık da zıplıyor. Şu koyun etini pişirsek çok güzel olur. dokuz tane var, bence çok iyi. dokuz tane bulmuşuz. Şöyle. Bakın arkadaşlar, evinde deniz manzaralı. Yani denizi görmem lazım. Şöyle gelelim. Şeyi, aa elli iki tane cam yapmışız. Ama bu kadar odunun var mıydı ki? Allah Allah. Ama bir sürü blok koymuştum. Tavuk mu pişirsem koyun mu? Koyun pişsin ya. Şöyle şimdi şu bloktan yapacağım. Taş tuğla mı? Aynen taş tuğladan yapacağım. Üstünü böyle çıkacağım. Hop, üçüncü şey oluyor arkadaşlar bu. Üç blok oluyor. Bir blok daha çıkmamız lazım. Hadi iki blok daha çıkalım. E, ferah olsun hep. Yani kumdan ev yapıyorum ve ta- taş koyuyorum. Kum ezilmiyor. Nasıl oluyorsa ben anlayamadım yani. Minecraft çok arkadaşlar çok karışık. Ben anlayamıyorum. Burayı kapı yaparım. Şöyle yaptım. Bunun üstünü de neyle geçelim? Ee, bunları böyle çevirebiliyoruz mu? Bunu nasıl çevirebiliyorduk ki? Şöyle kumları nasıl çevirebiliyoruz? Böyle mi çevirebiliyorduk? Ne bu? Başka bir şey verdi. Bunun ortasını alırsam bu da değil. Allah Allah, blok nasıl yapıyoruz ki? E bunu ısıtınca cam oluyor. Isıtmamamız da gerekiyor. Aa, kitapçık varmış zaten burada. Şu blok, kum taşı. Kum taşı mıydı? Aynen kum taşı, bakalım. Ha, dört tane yapıyormuşuz, anladım. Tamam, kum taşını yaptık. Şöyle E'ye basalım. Ya altmış tane buraya, elli beş tane de buraya koyalım. on iki tane de buraya koyalım. Bunu nasıl bölüyoruz ya? Bölemedim. Heh, böyle bölüyoruz. Tamam. Şimdi aldım. Bunu da bölelim. Dur, bölemedim. Nasıl bölüyordum? Arkadaşlar bölemedim. Koyalım. E nasıl böleceğim?
Kum mu? Az önce nasıl böldüm ki? Ha böyle böldüm, tamam. Şimdi böyle yaptım. üç tane kaldı. Şöyle yaptık mı? Bir tane daha çıkar. Şöyle iki tane ve çıkmadı, tamam. otuz iki tane kum taşı oldu. Şöyle hemen kum taşını da koyalım. Yine bir blok koymamız lazım. Şöyle koyalım. Bir tane daha koyalım. Bir tane daha koyalım. Zıplayalım şöyle. Şimdi şöyle bir dekorasyon veriyorum. İnşallah otuz tane yeter. Hop hop hop. Buraya da kaktüs dikeceğim. Niye kaktüs dikiyorum ben de bilmiyorum yani. Burada kaktüs olur mu? Olmaz. Ama buradan nasıl geçeceğim? Şöyle koyalım. Hop zıplayalım. Aman Allah, kaktüse değersem arkadaşlar canım çok yanar. Ama ben çok bunu koydum da bu buraya cam yapmamız lazım arkadaşlar. Camı nereye yapacağım ki? E, tavanı cam tavan yapabilirim. Yani gökyüzünü falan izleriz ya da yok ya, o kırdığımız tapınaktaki yok. Bu Mahmut'un evi vardı ya arkadaşlar, kırdık bu tuğlaları aldık. İşte onun e, şeyinle yapabilirim. Çatısı ta gibi yapabilirim. E, biraz daha kum kırmamız lazım. Hemen küreğim şurada. Burayı kıralım bence. Burayı düzleyelim ya. Evin önü açılsın bence. Hop kıralım. Tamam. Hop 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 hop. Vallahi çok güzel olacak. Şöyle yeter mi? Kaç tane? yirmi sekiz tane. Hemen şöyle bölelim. Böldüm. on dört tane. Yine yedi tane çıkacak o zaman. yedi tane yeter mi? Güzel soru. Deneyip göreceğiz arkadaşlar. Şöyle yine buraya koyalım şundan. bir, iki. Buradan da zıplayalım. üç tane zaten yetiyormuş. Hop hop. Tamam, kaç oldu? iki, dört oldu. E, bu altı tane var. Aa, başka cilalı andezit. Andezitten mi yapsak gibi katta? Andezitten yapalım ya. Yeter bence. Yetmezse bakacağız. Şöyle hemen yapalım. Hop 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 hop. Bence ye- yetmeyecek. Yetebilir. Bakalım. dokuz tane kaldı. dokuz yetmez arkadaşlar. O zaman burayı da başka bir şeyle tamamlayalım. Dekor olsun. Ee, kırık taşla da dekor verebiliriz. Tamam, kırık taş yapalım. Yine bir kaktüs. Hop zıpladım. Vallahi evin duvarını kaktüsle kapatıyorum. Tamam. Bence oldu. Şimdi bunun üstünü kapatabiliriz ama tuğla altmış dört tane. Tamam, tuğlala kapata... Allah, düştük arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben çok sakarım ya. Aynen sakar be bebeğe benzemişim arkadaşlar. Ee, sakar bebekte de video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Şöyle.
Hop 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 hop. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Allah, çatı çok güzel olacak ya. Ben arkadaşlar küçükken çatı ustasıydım arkadaşlar. Herkes bilmez. Çok güzel çatı yapıyordum arkadaşlar. Ama emekli oldum arkadaşlar. Yaşlandım biliyor musunuz? Yani yaşım kaç? Yaşım benim arkadaşlar birdi ama yaş, Allah düştüm ya. Arkadaşlar galiba yalan söylediğim için düştüm. <laughs> Yaşlı değilim. Bir yaşında nasıl yaşlı olabiliyorum ki? O da bir şey. Şöyle koyalım, hemen çıkalım. Hop, burayı da böyle yapalım. Vallahi bu çatı işi çok zor arkadaşlar. Ben düşebiliyorum yani. Şöyle hop hop. Ön tarafı yaptık. Tamam. Şimdi kaç kat çıkacağım yani buna. Şöyle hop. Bu yan tarafları daha yapıyoruz. Şöyle zıplasam zaten oluyor. Hop. Yani zıplayıp da yapabiliyorum. Allah düşmeyeyim düşmeyeyim. Tekrar çıkamam mı yoksa? Şöyle hop. Bir. Hop. Burası bitti. Şimdi buradan nasıl dönebilirim? Böyle dönemem. Şöyle koyup böyle dönebilirim. Aynen dekor veriyorum eve. Şöyle koyalım. Düşmeyelim. Hop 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 hop. Şimdi bunun altına taş mı koysak ki? Allah Allah, bir kat daha çıkmamız lazım böyle. Onu da nasıl yapabilirim? En çok neyim var? Ee, bence böyle çıkabilirim ya. Bir tane böyle koysam. Hop. Şöyle devam.